Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu'na hoş geldiniz. Ben biyoloji öğretmeni Bahar. Bu videomuzda sizlerle bakanlığımızca yayınlanmış olan 2. dönem 2. yazılı örneklerinden senaryo 2 sorularını çözeceğiz. Başlayalım hemen. İlk sorumuz hücre yapısıyla alakalı. Aşağıda bakteri ve bitki hücrelerine ait görseller verilmiştir. Bu iki hücre tipinin farklılıklarının karşılaştırılmasında kullanılabilecek özellikleri yazınız demiş. Hemen bakalım arkadaşlar. Biri bitki hücresi, biri bakteri hücresi. Burada zaten kloroplastı görüyorum. Yine koful belirtmiş, hücre zarı belirtmiş, plastitler belirtmiş. Dolayısıyla bunun bir bitki hücresine ait olduğunu biliyorum. Bu ise arkadaşlar bakteri hücresine aittir diyorum. Hemen baktığımızda mesela hücre zarının her ikisinde de olduğunu görüyorum. Hücre duvarının yine her ikisinde olduğunu biliyorum. Mitokondri gibi organelleri, endoplazmik retikulum gibi organelleri sadece bitkide görüyorum arkadaşlar. Ancak ribozomu bakın yine burada görüyorum. Kamçıyı bakteride görüyorum. Kapsülü, pilusu bunları bakteride görüyorum. DNA ve sitoplazma yine her ikisinde görüyorum ama konumlarının farklı olduğunu biliyorum. Dolayısıyla hemen şunları söyleyebiliriz. Hücre duvarı her ikisinde de vardır ama yapıları farklıdır. DNA her ikisinde vardır, yapıları farklıdır ve konumları farklıdır. Burada çekirdeği görüyorum. Bitkide, bakteride çekirdeğin olmadığını görüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bakteride DNA sitoplazmada serbestken bitkide çekirdeğin içindedir diyorum. Bakteride ribozom dışında hiçbir organel yokken bitkide çeşitli organeller vardır diyorum. Ve şu şekilde hemen toparlayalım. Çekirdek bulundurma durumu, zarlı organel bulundurma durumu, DNA yapıları, DNA'nın hücrede bulunduğu yer, hücre duvarı yapıları, pilus, kamçı ve kapsül bulundurma durumlarından farklılıkları karşılaştırılabilir diyoruz. İkinci sorumuza devam edelim. Sebzeleri daha uzun süre taze tutmak için pazarda ya da marketlerde sebzelerin üzerine belirli aralıklarla su spreylenir. Bu uygulamada sebzelerin daha uzun süre taze kalmasını sağlayan olayı açıklayınız demiş. Arkadaşlar sebzeler dışarıda kaldığında pazarda veya manavda birazcık böyle puruşuyorlar. Çünkü su kaybediyorlar. Dolayısıyla o gerginliklerini sağlayan turgor basınçları düşüyor. Buna karşılık da ozmotik basınçları yükseliyor. Eğer biz bunlara dışarıdan su püskürtürsek hücreler suyu içeriye alarak turgorlarını yani gerginlik durumlarını koruyorlar. Böylelikle de daha taze, daha canlı gözleniyorlar. O yüzden şöyle yazabiliriz. Sebzeler uzun süre susuz kalırsa hücrelerin turgor basıncı azalır ve ozmotik basıncı artar. Spreyle sulandıklarında ozmotik basıncı yüksek olan hücreler suyu alır ve deplazmoliz olurlar.
Yani eski durumlarına geri gelirler. Böylece turgor basınçları yükselir ve daha canlı görünürler. Üçüncü sorumuza bakalım. Son verilere göre Türkiye'de 460 kuş, 161 memeli, 141 sürüngen, 480 deniz balığı, 236 tür tatlı su balığı sınıflandırılmıştır. Bu sınıflandırmaya göre Anadolu'da memelilerde tanımlanmış türlerden 23'ünün nesli tükenme tehlikesi altında olup Hazar kaplanının da içinde bulunduğu 4 türün nesli tükenmiştir demiş bize. Şimdi bu soruda arkadaşlar sınıflandırma yapılmış, canlı türleri ortaya konmuş ve kuş türlerinden, memeli sürüngen türlerinden, balık türlerinden bahsedilmiş. Yani Türkiye'deki canlı çeşitliliği, hayvan çeşitliliği belki de ortaya konmuş. Ve aynı zamanda burada nesli tükenmekte olan, tehlike altında olan ve nesli tükenmiş hayvanlardan da bahsedilmiş. Yani Türkiye'de belirli bir çeşitliliğin olduğu ancak maalesef bazılarının neslinin tükendiğini söylemiş. Bu da bize çeşitliliğin azaldığını gösteriyor. O zaman şöyle yazabiliriz. Yapılan çalışma ile Türkiye'de yaşayan canlı çeşitliliği yani biyoçeşitlilik belirtilmiştir. Bu türlerden nesli tükenme tehlikesi altında olan ve nesli tükenmiş türler ortaya konmuştur. Bu da Türkiye'deki biyoçeşitliliğin azaldığını göstermektedir diyebiliriz. Dördüncü sorumuza bakalım. Aynı familya içerisinde iki canlının yer aldığı sistematik birimlerinden farklı olabilecek basamakları yazınız demiş. Aynı familya içerisinde yer alıyor. Arkadaşlar bu soruları çözerken hemen sistematik birimleri tek tek küçükten büyüğe doğru yazmamız gerekiyor. Şöyle tür, cins, familya, takım, sınıf, şube ve alem şeklinde sıralıyoruz. Biz şunu biliyoruz. Canlılar ilk başta sahip oldukları alemlerinin daha sonra şubelerinin özelliklerini göstermeye başlarlar ve aşağıya doğru yani türe doğru özelleşirler. Verilen canlılar A ve B canlısı olsun, aynı familyada yer alıyorlarmış. Bu demektir ki zaten buraya kadar birlikte gelmişler. Çünkü yola buradan başlamaları gerekiyor arkadaşlar. Demek ki alem, şube, sınıf ve takımları zaten aynı. Buradan sonrası için herhangi bir bilgiye sahip değilim. O yüzden türleri ve cinsleri için bir şey söyleyemem. Beşinci sorumuza bakalım. Mantarların yapısında hif adı verilen ince iplikçikler bulunur. Hifler birleşerek miselyum yapılarını oluşturur. Miselyumlar mantarın toprağa tutunmasını sağlar. Miselyumdan enzimler salgılanarak polimer besinler parçalanır ve oluşan monomerler emilerek alınır. Bu parçada mantarların doğadaki hangi fonksiyonundan bahsedildiğini yazınız demiş. Arkadaşlar hiflerden bahsetmiş. Hiflerin dışarıya enzim gönderdiğini ve polimerleri parçaladığından bahsetmiş. Bu şekilde arkadaşlar enzimlerle dışarıdaki organik maddeleri parçalayarak aslında tekrardan açığa çıkan ürünlerin toprağa karışmasını, topraktan da besin zinciri yoluyla diğer canlılara geçmesini sağlıyorlar. Yani madde döngüsünde görev alıyorlar. O zaman şöyle yazabiliriz. Miselyumdan salgılanan enzimler sayesinde hücre dışı sindirim yapabilirler. Böylece topraktaki organik atıkları parçalayarak ürünlerin başka canlılar tarafından kullanılmasını sağlarlar. Yani madde döngüsünde görev alırlar. Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıda bir bitkinin kısımlarına ait görsel verilmiştir. İlk sorumuz görselde yer alan boşlukları uygun şekilde tamamlayınız. İkinci sorumuz bitkilerin eşeysiz çoğalmasını sağlayan yapıları yazınız demiş. Hemen bakalım arkadaşlar. Burada hemen numaralandırırsak daha rahat olacak. 1 dediğimiz yer çiçek görüyoruz. 2 yaprak, 3 meyve, 4 gövdeyi gösteriyor bize. Burada arkadaşlar toprak üstü kısımdan bahsetmiş. 5 dediğim yerde. Buraya sürgün kısmı diyoruz. Hemen şurası toprak altı kısım, 6 dediğim yer. Burası da kök kısmıdır diyoruz. Eşeysiz üremesinde özellikle arkadaşlar burada verilenlerden gövdeyi ve yaprakları eşeysiz üremede kullanabiliyoruz. O zaman şöyle yazabiliriz. Evet, 1 çiçek, 2 yaprak, 3 meyve, 4 gövde, 5 sürgün, 6 kök şeklinde. Aynı zamanda gövde ve yaprakla da eşeysiz üremelerini sağlarlar diyebiliriz. 7. soruya bakalım. Bir canlı türünün özelliklerinden bazıları omurgalılar şubesine ait olması, sabit vücut ısılı olması, akciğer solunumu yapması ve vücutlarının tüylerle örtülü olmasıdır. Buna göre bu canlının ait olduğu sınıfı yazınız. Bu sınıfa ait canlı örneği üzerinden verilen özellikler dışında iki özellik yazınız demiş. Arkadaşlar tüylerle kaplı olmasını gördüm. Ben bunun kuşlar sınıfına ait olduğunu kesinlikle biliyorum. Ve aynı zamanda arkadaşlar kuşlara ait belli başlı özellikleri de biliyorum. Ağız yapılarının gaga şeklinde olduğunu, dişlerinin olmadığını, midelerinde taşlık bölümünün olduğunu, uzun kemiklerin içinin boş olduğunu, havayla dolu olduğunu daha doğrusu ve uçmayı kolaylaştırdığını biliyoruz. Buna benzer özellikler sıralayabiliriz. Hemen şöyle bakalım öyleyse. Bu canlının ait olduğu sınıf kuşlardır. Kartal kuşu üzerinden örnek verecek olursak ön üyeleri kanat şeklini almıştır. Uzun kemiklerin içi hava ile doludur. Ağzı gaga şeklindedir. Akciğerlerine bağlı hava keseleri vardır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, sorularımızın çözümleri bu şekildeydi. Umarım sizler için de faydalı olur. Başarılar diliyorum.